Hepinize merhaba arkadaşlar, İddalı TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26 Şubat 2019 Salı İddaa Bülteni'nden sizler için 5 tane mücadele yorumlayacağım arkadaşlar. Hemen aramıza yeni katılan takipçilerimiz için videoyu geçmeden önce kısa önemli duyurularım ve hatırlatmalarımı yapayım. Burayı geçmemenizi öneriyorum arkadaşlar. Birinci duyurumuz şu anda Instagram sayfamızda devam eden forma çekilişimizle alakalı arkadaşlar. Peki nasıl katılabilirsiniz forma çekilişine? Açıklama kısmına giriyorsunuz. Orada Instagram sayfamızın linki bulunuyor arkadaşlar. Sayfaya giriyorsunuz. Sayfayı takip ediyorsunuz. Orada bir tane gönderi var. Bu gönderiyi beğeniyorsunuz ve gönderinin yorumuna katılıyorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler bu kadar basit. Bu üç şey arkadaşlar 5-10 dakikanızı almaz zaten. Katılırsanız çekilişe seviniriz arkadaşlar. Yakın bir zamanda gerek Instagram sayfamızdan gerek YouTube kanalımızdan kazanan kişi açıklanacak arkadaşlar. Bir diğer duyurumuz, burada bizi en başından beri takip eden sıkı takipçilerimiz var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 1,5 aydır 2 aya yakın bir süredir burada sizlere videolu olarak analizler yapmaktayız ve çoğu günde çok başarılı günler geçirdiğimiz oluyor arkadaşlar. Tabii ki bazen arada sırada hani böyle ufak yanılmalar olsa da kötü günler geçirdiğimiz olsa da genel olarak başarı oranımız %80 arkadaşlar. Bu kanalda bizim dediğimiz gibi biz birazcık daha ortamı ilerletmek ve samimileştirmek adına arkadaşlar gerek WhatsApp'ta gerek ise Telegram uygulamasında farklı iddaa grupları açtık arkadaşlar. Tamamen ücretsiz bir şekilde gruplarımıza katılabilirsiniz. WhatsApp'ta 150 katılımcıya yakın bir katılımcı sayımız var yanlış hatırlamıyorsam. Yine grupta birbirimiz arasında muhabbet ediyoruz. Maçlarla ilgili fikir alışverişimizi birbirimizle paylaşıyoruz ve yaptığımız kuponları gruba atarak birbirimizin yaptığı kuponları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir ortam var açıkçası, katılabilirsiniz. Hem WhatsApp grubumuza hem de Telegram grubumuza tamamen dediğim gibi ücretsiz bu gruplar, yine açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Telegram'da bir değil iki grubumuz var. Yasal iddaa ve canlı bahis olmak üzere arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmında bu gruplarımızın linki var arkadaşlar. Dilerseniz ilk mücadelemize geçelim. Ziraat Türkiye Kupası'nda saatler 20'de başlayacak olan mücadelede Ümraniyespor evinde Trabzonspor takımını ağırlayacak. Arkadaşlar dediğimiz gibi videoda bazen kesintiler oluyor. Daha önce de bunu hatırlatmıştık. Bundan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Videoda bazen internetim gittiği için kesip tekrardan başlıyorum. Dilerseniz hemen mücadelemizi yorumlamaya başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda iddaa oranları ekranınızda. Gördüğünüz gibi Ümraniyespor şu anda PTT 1. Lig'de 23 mücadelede topladığı 41 puanla 4. sırada yer alıyor. Benim de bazen mücadelelerini özetine denk geldiğim bir takım ve elimden geldiğince takip etmeye çalıştığım bir takım. Ahmet Taşyürek'in çalıştırdığı Ümraniyespor arkadaşlar. Daha çok orta saha mücadelesi veren bir takım olduğunu görebiliyoruz. Ümraniyespor gerçekten güzel ve meziyetli ayaklara sahip bir takım. Ligdeki 23 mücadelesinde 29 gol atıp 21 gol yediğini görüyoruz ki zaten böyle de bir orta sıra takımı olduğunu anlayabiliriz. Ancak şu anda gerçekten güzel bir sırada yer alıyorlar. Onlar da bu sene Süper Lig için playoff oynayacak gibi duruyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi genelde topu orta sahada tutmaya çalışan bir takım mücadelelerinde genelde hani çok fazla gol olmuyor. Zaten söylediğim istatistikten de bunu anlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi tipik bir orta sıra takımı arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Gençler Birliği'ne deplasmanda 2-1 mağlup olmuştu. Bildiğiniz gibi şu anda gerçekten dediğimiz gibi önemli oyunculara sahip ve iki tane çok formda oyuncusu var. 10 gollü Leandrinho ve 6 gollü Atabey Çiçek arkadaşlar. Hemen Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'da 2-3 hafta bir üst üste puan kayıpları oldu ancak geçtiğimiz hafta Göztepe maçında kendini toplamışa benzedi arkadaşlar. Mücadelenin sonradan geniş özetini izleme fırsatı buldum. Bildiğiniz gibi Galatasaray'a ve Alanya'ya üst üste iki mağlubiyet alınınca acaba takım ikinci yarı gerilere mi doğru gidiyor denirken Göztepe deplasmanında rahat ve net bir galibiyet aldı arkadaşlar 3-1 ile ve taraftarlarını sevindirdi. Trabzonspor takımı şu anda onlarda 23 mücadelede topladığı 36 puanla Süper Lig'de 4. sırada yer alıyor. 23 mücadelede 40 gol atıp 33 gol yediğini görüyoruz. Ofansif ağırlıklı bir takım, mücadeleleri önde tutmaya çalışan bir takım, daha çok rakip ceza sahasına topla girmeye çalışan bir takım Ünal Karaman'ın takımı arkadaşlar. Ancak bazen de toplu hücum yaparken savunmada verdiği eksiklerden dolayı çok sık da gol yiyebilen bir takım. Trabzonspor gol yemeye de müsait bir takım arkadaşlar. Ümraniyespor'un aksine, çünkü Ümraniyespor topu daha çok orta sahada ve savunma hattında tutan bir takım. Aksine Trabzonspor ise ileride uç noktalarda topu korumaya çalışan bir takım arkadaşlar. Trabzonspor'da da Rodallega'nın güzel bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz. Bu sezon gerçekten Trabzonspor için gençlerin sezonu, ancak deneyimli oyunculara da sahip bir takım. Trabzonspor şu anda 13 gollü Rodallega takımın en golcü ve en formda ismi konumunda arkadaşlar. Saatler 20'de başlayacak olan 410 kodlu Ümraniyespor Trabzonspor mücadelesinde benim birinci tercihim 1.85 orandan maç sonucu 2 olacaktır arkadaşlar. Ben ne yapıp ne edip Trabzonspor'un bu mücadelede kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi ilk mücadele 0-0 gibi bir sonuçla tamamlanmıştı ve Trabzonspor bu mücadeleyi mutlak bir biçimde kazanmak zorunda. Hani çünkü ligde yaşanabilecek aksiliklere karşı açıkçası Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanması Trabzonspor için bir avantaj olacaktır. Hem gelecek oradan mali yönden para açısından arkadaşlar, hem de hani ligde durumların ne olacağı çünkü belli değil arkadaşlar ve Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırsa direkt olarak Avrupa'ya katılım hakkı da kazanmış olacak Bordo Mavili ekip. Bundan dolayı bu mücadeleyi ben mutlaka kazanacağını düşünüyorum. 1.85 orandan Trabzonspor ekibinin, ikinci tercihim ise 1.50 orandan karşılıklı gol var olacaktır. Dediğimiz gibi Ümraniyespor evinde çok formda bir ekip. Evinde bu sezon liginde oynadığı 12 mücadelede 25 puan topladığını ben notlarım arasına almışım. Evinde diri bir takım, ben gol de atacağını düşünüyorum. Gol de yiyeceğini düşünüyorum ancak Trabzonspor takımından. Bundan dolayı dediğim gibi benim bu mücadelede birinci tercihim 1.85 orandan maç sonucu 2 olacaktır. İkinci tercihim ise 1.50 orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Hemen geçelim ikinci mücadelemize. İngiltere'de Premier Lig'den arkadaşlar hafta içi mücadelelerinden Huddersfield saatler 22.45'te başlayacak olan mücadelede evinde Wolves takımını ağırlayacak arkadaşlar. Tam iki zıt takım, bir tanesi artık düşmemek için kendini zorluyor. Bir tanesi ise Avrupa'da yer bulmak için zorluyor. Hemen Huddersfield takımına bakalım, ev sahibi takıma şu anda 27 mücadelede topladıkları 11 puan ile ligin dibine demir atmış durumdalar ve ben bu sene kesinlikle ve kesinlikle düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü videoyu çekmeden önce 4-5 tane maç özetini izledim. Hani ligin başında 2 tane galibiyet aldılar ancak galibiyet aldıkları oyunda bile vasat bir futbol ile tesadüfen bu galibiyetleri aldığını görebiliyoruz. Huddersfield takımının zaten şöyle bir baktığımda da 14 maçtır Premier Lig'de galibiyet alamayan bir ekip olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Huddersfield takımının 27 mücadelede 14 gol atıp 50 gol yediğini görüyoruz. Neredeyse 2 maç başına 1 gol atabiliyor ancak ve yine 2 gole yakın bir gol yeme yüzdesi var. Ev sahibi Huddersfield takımının arkadaşlar çok kötü form sergileyen bir takım ve dediğim gibi bu sene de yüksek ihtimalle düşecekler. Geçtiğimiz hafta Newcastle takımına konuk olmuşlardı ve bu mücadelede de 2-0'lık mağlubiyetiyle ayrılmışlardı arkadaşlar. Hemen deplasman takım Wolves'a bakalım dilerseniz. 27 mücadelede topladığı 40 puan ile şu anda 8. sırada yer alıyor. Watford ile puan puana bu mücadeleden farklı bir galibiyet alması Avrupa potasına gireceği anlamına da geliyor daha doğrusu. Bu anlamda arkadaşlar onlar için çok önemli bir mücadele olacaktır ve dediğimiz gibi Huddersfield gibi zayıf bir rakibin mutlaka zaaflarından yararlanmaya çalışacaktır. Yine sezonun en formda ekiplerinden bir tanesi. Onlar da geçtiğimiz hafta Bournemouth takımına konuk olmuşlardı ve 1-1'lik beraberlik ile sonuçlanmıştı arkadaşlar mücadele. Haftadan haftaya Wolves takımının form arttırdığını, vites attığını görebiliyoruz arkadaşlar. Her hafta daha güzel, daha ofansif ve daha göze hoş gelen bir futbol oynuyor. Zaten güzel de, yani daha önceden de tanıdığımız oyunculara sahip bir takım Wolves takımı arkadaşlar. Bu yüzden ben mücadelede kesinlikle mutlak favori olarak Wolves takımını görüyorum. Şu anda onlarda da Raul Jimenez gerçekten formda bir sezon geçiriyor ve takımın gol yükünü şu anda sırtlayan isim arkadaşlar. 12 gollü Raul Jimenez. Bu yüzden saatler 22.45'te başlayacak olan 421 kodlu Huddersfield Wolves mücadelesinde benim birinci tercihim 1.60 orandan maç sonucu 2 olacaktır arkadaşlar. Wolves takımının ben bu mücadeleyi mutlaka kazanacağını düşünüyorum. Hele bu kadar da kötü bir Huddersfield var iken. İkinci tercihim ise biraz daha yüksek orandan 1.75 orandan 2-3 gol olacaktır arkadaşlar. Çünkü ben bu mücadeleyi Wolves'ın 2-0 3-0 gibi kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gerçi ev sahibi Huddersfield daha önce geçmişteki mücadelelerde sürekli Wolves'a ters gelen bir takım. Ancak ben zaten bu kadar kötü bir Huddersfield'ın Wolves'ı yenemeyeceğini düşünüyorum. Bundan dolayı dediğim gibi benim bu mücadelede birinci tercihim 1.60 orandan Wolves galibiyeti olacak. İkinci tercihim ise 1.75 orandan 2-3 gol olacak arkadaşlar. Ben 2-0 3-0 gibi bir Wolves galibiyeti bekliyorum bu mücadeleden. Hemen geçelim 3. mücadelemize, yine İtalya'dan gelecek arkadaşlar. Kupa mücadelesi saatler 23'te başlayacak olan dev mücadelede Lazio evinde Milan'ı konuk edecek arkadaşlar. Olimpico stadyumunda hemen iki takımı bir yakından inceleyelim zaten. Milan özellikle daha da yakından takip edilen bir takım, ancak şu anda iddaa oranları gördüğünüz gibi ekranınızda. Lazio 24 mücadelede topladığı 38 puanla şu anda Serie A'da 6. sırada yer alıyor. Bu 24 mücadelede 33 gol atıp 27 gol yediğini görüyoruz. Zaten önemli oyunculara sahip hem orta sahada hem savunmada, kanatlarında ve ileri hücum hattında gerçekten önemli oyunculardan kurulu bir kadro. Ancak son 3 haftadır bir türlü şanslarının yaver gitmediğini, maçlarının özetini izlemeye çalıştım ve bunu gördüm arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta içi zaten Avrupa'dan elenmişlerdi. Sevilla'ya 2 maçta da boyun eğmişlerdi. İlk mücadelede kendi evlerinde 1-0 kaybettiler. İkinci mücadelede İspanya'ya deplasmana gittiler ve bu şekilde 2-0 kaybettiler arkadaşlar. Avrupa'ya veda ettiler. Artık tamamen odakları lig ve kupa üzerine olacaktır. Ancak ligde de kötü bir performans sergilediler ve Genova'ya deplasmanda 2-1 mağlup oldu. Simone Inzaghi'nin takımı arkadaşlar son haftalarda birazcık kötü bir futbol oynadığını görüyoruz. Ancak ben yakın bir zamanda toparlanacağını düşünüyorum.
Hemen Milan takımını yakından inceleyelim. Şu anda 25 mücadelede topladığı 45 puan ile 4. sırada yer alıyor Milan takımı arkadaşlar. Konuk ekip 25 mücadelede 38 gol atıp 22 gol yediğini görüyoruz Milan takımının ve haftadan haftaya daha da güzel futbol oynayan bir takım. Gennaro Gattuso'nun takımı, eski futbolcuları Gattuso'nun yönetimindeler şu anda. Özellikle son 7-8 haftadır gerçekten sezon başındaki Milan'dan çok farklı bir Milan izliyoruz. Daha çok ileri sahip olan, daha çok rakip ceza sahasının içine giren, daha iyi top yapan ve daha çabuk gole sahip olan bir takım. Onlar da bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Empoli'yi 3-0 ile geçmişti ki biz bu mücadelede zaten rahat bir Milan galibiyeti beklediğimizi söylemiştik arkadaşlar sizlere. Şu anda onlarda da gerçekten formda oyuncular var. Özellikle Patrick Cutrone 9 gollü ve 7 gollü Krzysztof Piatek arkadaşlar ve bu oyuncuların ikisi de genç oyuncu. Ki zaten kadrosunda geneli gençlerden oluşan bir kadro. Milan takımı bundan dolayı daha hızlı bir futbol oynayabiliyor. Dediğimiz gibi bu formda ekibin ben Lazio karşısında yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bundan dolayı saatler 23'te başlayacak olan Lazio Milan mücadelesinde benim birinci tercihim 1.33 orandan 0-2 çifti şans olacaktır arkadaşlar. Bana göre zaten mücadelenin sağlam bahsi de bu olacaktır. İkinci tercihim ise 1.45 orandan karşılıklı gol var olacak. Ancak dediğim gibi bana göre bu mücadelenin sağlam bahsi 1.33 orandan Milan'ın yenilmeyeceği yönünde olacaktır arkadaşlar. 0-2 çifte şans bana göre bu mücadelenin sağlam bahsi olacaktır. Hemen geçelim dördüncü mücadelemize, yine İtalya'dan. Serie B'de saatler 20'de başlayacak olan mücadelede Benevento evinde Pescara'yı ağırlayacak, iki tane sezonun formda ekibi diyebiliriz arkadaşlar. Ev sahibi Benevento 23 mücadelede topladığı 40 puan ile şu anda 4. sırada yer alıyor. 23 mücadelede 34 gol atıp 23 gol yediğini görüyoruz. Onlar da bildiğiniz gibi yanlış hatırlamıyorsam 2 sene önce Serie A temsilcisiydi ve gerçekten kötü futbol ile oynayarak bir alt lige düşmüştü. Ancak ben bu videoyu çekmeden önce baktım bu maça ve gerçekten Benevento takımının maçlarını izledim. 2-3 tane maç özetini, kısa maç özetini izledim. Güzel futbol oynayan ekiplerden bir tanesi arkadaşlar. Serie B'de şu anda gerçekten güzel bir sezon geçiriyorlar ve 13 gollü Massimo Coda şu anda takımın gol yükünü çeken isim ve gerçekten yetenekli bir oyuncu olduğunu fark ettim arkadaşlar. Onlar da bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Foggia deplasmanından 1-1'lik bir beraberlik ile ayrılmıştı arkadaşlar. Hemen konuk ekip Pescara takımına bakalım. 24 mücadelede topladığı 41 puan ile şu anda maç fazlasıyla Benevento'nun bir sıra ve 1 puan önünde 3. sırada yer alıyor. Onlar da bu mücadeleyi kazanırsa eğer gerçekten çok önemli bir mücadele anlamına geliyor Pescara takımı için. Maç fazlasıyla dahi olsa yarın ilk iki sıraya oturacak arkadaşlar. Konuk ekip Pescara, onlarda da Leonardo Mancuso 15 gollü, şu anda gerçekten formda bir sezon geçiriyor. Onların da 24 mücadelede 35 gol atıp 29 gol yediğini görüyoruz. İki tane birbirine denk takımın mücadelesinde ben açıkçası arkadaşlar hem geçmişteki mücadelelere baktığımızda hem de iki takımın bu sezonki formunu incelediğimizde benim bu mücadelede birinci tercihim 1.55 orandan karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim ise 1.75 orandan 2.5 gol üstü olacaktır. Ancak bana göre bu mücadelenin sağlam bahsi 1.55 orandan karşılıklı gol var olacaktır. Hemen geçelim son mücadelemize arkadaşlar. Saatler yine 23'te başlayacak olan mücadelede İtalya Serie B'de Lecce takımı Hellas Verona'yı evinde konuk edecek arkadaşlar. Saatler 23'te başlayacak olan bu mücadelede hemen iki takımı bir yakından inceleyelim. Ev sahibi Lecce takımı 23 mücadelede topladığı 38 puan ile 6. sırada yer alıyor. Onların da üst lig iddiası sürüyor. Şu anda Serie A'ya çıkmak isteyen bir takım ve gerçekten güzel futbol oynayan bir takım. Ev sahibi Lecce takımı 23 mücadelede 38 gol atıp 32 gol yediğini görüyoruz. Ev sahibi ekibin arkadaşlar. Hemen Hellas Verona takımına bakalım isterseniz. Onlar da 24 mücadelede topladığı 39 puanla şu anda 5. sırada yer alıyor. 24 mücadelede 36 gol atıp 27 gol yediğini görüyoruz. Onların da bildiğiniz gibi ev sahibi Lecce geçen hafta hiç beklenmeyen bir mağlubiyet almıştı. Cittadella deplasmanında 4-1'lik deplasman performansı kötü olan bir takım ancak iç sahada gerçekten güzel oynayan bir takım. Lecce takımı son haftalarda birazcık düşüşte olduğu futbol açısından belli oluyor arkadaşlar. Hellas Verona takımı ise geçtiğimiz hafta içeride oynadığı Salernitana mücadelesinden 1-0'lık galibiyet ile ayrılmıştı. Yine güzel bir futbol ile onların da haftadan haftaya artan bir form grafiği olduğunu söylemek mümkün arkadaşlar. Ve Hellas Verona takımında bir oyuncu benim dikkatimi çekti istatistiklere bakarken 10 gollü Pazzini gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu gözlemledim arkadaşlar. Saatler 23'te başlayacak olan 449 kodlu Lecce Hellas Verona mücadelesinde benim birinci tercihim 1.50 orandan karşılıklı gol var olacak. İkinci tercihim 1.80 orandan 2-3 gol olacak.
Sürpriz ve 3 liralık küçük kuponlar için son tercihim ise 2.90 orandan maç sonucu 0 olacak arkadaşlar. Dediğim gibi benim bu mücadelede birinci tercihim 1.50 orandan karşılıklı gol var olacak. İkinci tercihim 1.80 orandan 2-3 gol olacak. Çünkü ben 1-1 2-1 gibi bir mücadele bekliyorum. Son tercihim ise tamamen sistem, sürpriz ve 3 liralık alternatif kuponlarınızda değerlendirmeniz için maç sonucu 0 olacak arkadaşlar. Ben sanki 1-1 gibi bir mücadele bekliyorum. İki takımın da sahadan birer puanla ayrılacağını düşünüyorum bu mücadelede. Evet arkadaşlar, 26 Şubat tarihinden sizler için 5 tane mücadele yorumladım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videonun başında yaptığım uyarıları ve hatırlatmaları dikkate alınırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hepinize şanslı bahisler, bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.